Şu anda gençliğin sorunu e, tabii öncekilerden aynı olmasıyla birlikte daha derinleşmiş durumda. Örgütlülüğün de düşmesiyle birlikte, yani örgütlü bir toplumun da e, çok fazla olmamasıyla birlikte siyasi konjonktür açısından da o zaman belki cevap olabilecek sorunlara şu an çok fazla cevap olunamama, daha böyle yakıcı bir sorun haline gelme durumu söz konusu. E şu an gençliğin sorununun işte bir ekonomik kriz var. Akademilerin, yani üniversite dediğimiz yapıların içinin boşaltılması durumu var. Yani özgür akademinin yaratılmaması, buna e, isteyen öğrencilerin işte tepki görmesi, okuldan atılması vesaire. E, akademide hocalarımızın hani okuldan atılması durumu söz konusu oldu. Darbe sürecinde, iki bin on altı darbe sürecinde. Bugün de hani akademilerin tam olarak bir iktidarın merkezi haline geldiği, işte özgür düşüncenin hani kırıntısının bile olmadığı bir sistemdeyiz aslında. Gençliğin sorunları bunlardan ileri geliyor. Bunlara tepki gösteriyor aslında arkadaşlarımız. Tabii bunun çok örgütlü bir zemini olmuyor. Yani bunu şey yapmak gerekiyor bence, gerçekliğini ortaya koymak gerekiyor. Gençlik dediğimiz mefhum, yani kavram e, çok parçalı artık. Yani Z kuşağı terimi kullanılıyor. İşte e, teknoloji çağının çocukları vesaire terimi kullanılıyor. Çok parçalı bir gençlik olduğu için çok farklı isteklere sahip bir gençlik de aslında söz konusu. Bu istekler tabii devletin, yani sistemin özel savaş politikası dediğimiz politikalarında gençler üzerindeki etkisiyle politikleşme, siyasallaşma dediğimiz süreç biraz aksama yaşıyor aslında. Yani bu toplumun genelinde, bu sadece gençlik açısından değil. Genel olarak bir bunalım içinde her, herkes toplumda, gençlerde. Bu bunalım insanların çoğunlukla kendini yalnız hissetmesinden kaynaklı. Yani kendisinin bu dünyaya ait olmaması, işte kendisinin fazlalık olması vesaire vesaire. Bu tamamen liberal düşüncenin getirdiği bir şey. Yani hani işe yaramıyorsan bir şey değilsindir ya da işte işe yarama kıstası da kendisinin ürettiği bir şey. Yani arkadaşlarımızın en azından burada bir çağrı olsun. Yani arkadaşlarımız yalnız olmadığını hissetmesi gerekiyor. Yani bu en, en fazla bizim sorumluluğumuz. Arkadaşlarımızın yalnız olmadığını hissetmesi gerekiyor. Örgütlü mücadelenin arkadaşlarımızı yalnız hissettirmeyecek düzeyde olması gerekiyor.